Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizinle bona ve solfej kavramlarını öğreneceğiz. Bu iki kavram birbirine çok benziyor ama aslında çok farklı iki kavram. Bona, notaları konuşur gibi tek bir sesten, seslerin yüksekliğini vermeden sadece isimlerini sürelerine uygun olacak şekilde okumaktır. Yani hiç melodik değil, direkt isimleriyle ve değerleriyle okuyoruz. Solfejde ise notaların değerlerine ve ritimlerine yine dikkat ediyoruz. Ama önemli olan burada seslendirme çalışması. Yani notaların seslerini çıkarıyoruz. Sizin için bir bona örneği hazırladım. Ama ona geçmeden önce size geçen ders dört dörtlük ölçünün nasıl oluştuğunu, bir ölçünün içinde kaç vuruş olduğundan bahsetmiştim. Bunu farklı ritimlerle, farklı ölçülerle de adlandırabiliriz. 3 dörtlük ölçü diyebiliriz, 5 sekizlik diyebiliriz, 9 sekizlik diyebiliriz. Bunları zamanı gelince öğreneceğiz. Şimdi 4 dörtlük ölçüyü biz böyle C şeklinde de yazabiliyoruz.
Sol anahtarı.
Anahtarının sağında bir C harfi görürseniz anlayın ki bu 4 dörtlük bir ölçüden bahsediyor. Şimdi bonayı nasıl yapıyorduk? Ne dedik? Notaları konuşur gibi tek bir sesten, seslerin yüksekliğini vermeden sadece isimlerini sürelerine uygun olacak şekilde okumak. Bu bize notaları öğrenmemizde çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Bir parça gördüğünüzde önce bonasını yapmalısınız. Çalıp seslendirmeden önce. Bu iki parçanın bonasını yapalım. Şimdi notalarımıza bir bakalım. 8'lik mi, fa, sol, fa ve dörtlük mi, re, dörtlük do, dörtlük mi, dörtlük re, dörtlük sus, dörtlük sol, sekizlik sol, la, dörtlük la ve sekizlik si, do. Şimdi bu si ve do'nun çubukları niye aşağı doğru derseniz, si'den sonra notalar yukarıya çıktıkça çubuklarını aşağı doğru çizmeye başlıyoruz. Hiçbir fark yok. Önemli olan çubuğun ne tarafa çizildiği değil, notanın yuvarlağının nerede olduğu. Daha önce de bahsetmiştim. Çubuğu buraya da çizsen, aşağıda çizsen notanın adı değişmiyor. Bu si ve do oluyor. Tamam. Evet, şimdi bonayı nasıl yapıyoruz? Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, mi, re, sol, sol, la, la, si, do. Aşağıdaki parçaya gelelim. Bu sefer ikilikle başlıyor. Yine dört dörtlük. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, si, la.
Bona'nın nasıl yapıldığını örnek verdik. Şimdi solfej için bir örnek hazırladım sizin için. Bu Beethoven'ın 9. senfonisi. Hepinizin kulağında az çok tanıdık bir melodisi var. Şimdi yine dört dörtlük, sizin için zorluk olmasın diye daha basit. Şimdi önce solfeji yapmadan önce bona yapmamız gerekiyor demiştim. Bu ölçülerin önce bonasını yapacağız. Bonayı yaptık farz ediyorum. Şimdi solfeji nasıl yapıyoruz? Mi, mi, fa, sol ya burası. Bunu nasıl seslendiriyoruz? Şimdi artık sesle. Mi, mi, fa, sol dedik. İlk ölçü bitti. İkinci ölçü yine solle başlıyor. Sol, fa, mi, re. Artık notaların değerlerinin yanında sesleri de var. Devam. Sadece bu ölçü ilk satırı yapalım. İlk dört ölçüyü. Do, do, re, mi, mi, re, re. Gördünüz mü? Solfej böyle yapılıyor. Bona konuşur gibi, solfej melodiyi seslendirerek.